Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, güzel bir elbise var karşımızda. Şöyle tam yazlık bir elbise. Kol ağzı lastikli, yakası komple lastikli. Güzel kırmızı bir elbise, beli de komple lastikli olan güzel bir elbise modeli.
Değerli misafirlerimiz, çeşit çeşit çoraplarımız indirimli fiyatlarla reyonlarda sizleri bekliyor.
Evet, elbisemizin arka kısmını gördük. Burası da yaka kısmı. Yakası bu şekilde bağcıklı. Evet, elbisemizin peşin fiyatı sekiz yüz, taksitli fiyatı sekiz yüz seksen sekiz. Ve bir başka elbise modelimiz var. Çilek desenli, yaz için çok rahat bir elbise, kısa kollu, kol ağızları lastikli, yakası komple lastikli gördüğünüz gibi. Evet, çilek desenli harika bir rahat elbise modeli diyebilirim. Evet, elbisemizin indirimli peşin fiyatı üç yüz, indirimli taksitli fiyatı üç yüz otuz üç. Evet, az önce çektiğim elbisenin fiyatında belirttiğim elbisenin manken üzerindeki duruşunu şöyle bir görün istiyorum. Gayet rahat bir elbise modeli. Evet, hemen yanında şöyle güzel bir kombin görüyoruz mankenin üzerinde. Evet, mankenin üzerinde gördüğümüz kombindeki şort, kot şortumuzu görüyoruz. Fermuarlı ve düğmeli. Bu kot şortumuzun peşin fiyatı dört yüz elli, peşin fiyatı beş yüz. Evet, taksitli fiyatını tekrar ediyorum, beş yüz. Evet, kot şortumuz yırtık modasına da uygun bir model. Evet, üzerinde bir gömlek, bir de tişörtü mevcut. Çok hoş bir yazlık kombin oluşturmuşlar. Evet, kombindeki tişörtü de bu şekilde görün istedim net bir şekilde. Baskı desenli güzel bir kısa kollu tişört arkadaşlar. Evet, bu tişörtümüz de indirimde. İndirimli peşin fiyatı yüz seksen, indirimli taksit fiyatı iki yüz.
Evet, yine mankenin üzerindeki kombini tamamlamaya devam ediyoruz. Kombindeki gömlek bu şekilde arkadaşlar. Kısa kollu ve belden bele kadar. Evet, biz bağlanmış halini görmüştük. Ee, bu gömleğimizin indirimli peşin fiyatı beş yüz elli, indirimli taksit fiyatı altı yüz on bir. Evet, beyaz bir gömlek, kırmızı çizgileri olan uzun kollu güzel bir gömlek modelimiz mevcut. Yakasında bir tane cebi var arkadaşlar. Bu gömleğimiz uzun kollu, kol ağzı da tek düğmeyle kapatılmış. Evet, gömleğimizin peşin fiyatı yedi yüz, taksitli fiyatı yedi yüz yetmiş yedi. Yine uzun kollu güzel bir mavi gömleğimiz var arkadaşlar. Az önce kırmızı de, e, çizgiliydi ama bu tamamıyla sade beyaz, pardon, sade mavi. Hiçbir deseni yok. Sadelikten hoşlananlar için evet, uzun kollu ve tek düğmeyle kapatılmış. Hiçbir desenden hoşlanmayan, sadelikten hoşlananlar için son derece ideal bir gömlek. Evet, bu gömleğimizin indirimli peşin fiyatı dört yüz elli, indirimli peşin fiyatı beş yüz. Evet, indirimli peşin fiyatı dört yüz elli, indirimli taksitli fiyatı beş yüz. Ve yine güzel bir elbise var karşımızda arkadaşlar. Çok rahat. Şöyle eteği olduğu gibi geniş. Oldukça geniş. Belinde lastiği var arkadaşlar. İki sıra lastik var. Yakası komple lastikli. Şöyle arkadan önden komple lastikli ve kol ağzı da lastikli. Evet, kısa kollu. Evet, elbisemizin peşin fiyatı altı yüz, taksitli fiyatı altı yüz altmış altı. Evet, beyaz bir gömleğimiz var yine karşımızda. Gayet güzel, sade, sade beyazı sevenler için. Evet, uzun kollu tek düğmeli, oldukça rahat, güzel bir gömlek. Hiçbir deseni, hiçbir Katkılı rengi olmayan sade beyaz bir gömlek arkadaşlar. Tercih edenler için ideal bir gömlek. Evet, gömleğimizin indirimli peşin fiyatı dört yüz elli, indirimli taksiti fiyatı beş yüz. Evet, yine bir elbise modelimiz var arkadaşlar. Elbise modellerinde, gömlek modellerinde sınır yok arkadaşlar. İstediğiniz modeli seçebiliyorsunuz. Düşük kol, sıfır kol diyelim. Evet, yakası da bu şekilde rahat rahat giyebileceğiniz güzel bir yaz elbisesi.
Sana özel fırsatlardan yararlanmaya başlamak ister misin? Kasada telefon numaranla kayıt ol ve L C Waikiki fırsatlar.
Evet, elbisemizin indirimli peşin fiyatı iki yüz otuz, indirimli taksiti fiyatı iki yüz elli altı. Evet, yine bir pantolon modeli karşımızda.
Değerli misafirlerimiz, çeşit çeşit çoraplarımız indirimli fiyatlarla reyonlarda sizleri bekliyor.
Pantolonumuzun evet fermuarlı ve kopçalı, cepleri var mı? Evet, cepleri mevcut.
Fiyat avantajlı çoraplarımızı görmeden mağazadan ayrılmayın.
Geniş paçalı bir pantolon modeli.
Keyifli alışverişler dileriz.
Evet, paçaları oldukça geniş, geniş kesim, rahat rahat giyebileceğiniz sade, desensiz bir pantolon modeli. Evet, pantolonumuzun peşin fiyatı yedi yüz, taksitli fiyatı yedi yüz yetmiş yedi. Ve bir başka pantolonumuz, o da geniş paçalı, siyah renkli. Evet, kumaşını şöyle yakından çekiyorum, görün istiyorum. Ve oldukça geniş paçaları mevcut. Evet, beli lastikli arkadaşlar. Komple lastikli beli. Evet, pantolonumuzun peşin fiyatı üç yüz otuz, taksitli fiyatı üç yüz altmış yedi. Evet, yaz pantolonlarından bir tanesi daha. Geniş paçalı. Evet, cepleri de mevcut. Bağcıklı ve lastikli. Hem lastikli hem bağcıklı. Geniş paçalı. Yazın tiril tiril giyebileceğiniz bir pantolon modeli. Evet, bu pantolonumuz da indirimde. Pantolonumuzun indirimli peşin fiyatı beş yüz, indirimli taksiti fiyatı beş yüz elli beş.
Evet, bir başka pantolon modelimiz var yine karşımızda. Son derece bol kesim, oldukça geniş cepleri var. Beli lastikli ve bağcıkları mevcut. Baskı desenli güzel bir pantolon modeli. Evet, bu pantolonumuzun peşin fiyatı yedi yüz, taksitli fiyatı yedi yüz yetmiş yedi. Evet, yine sıfır kol bir gömleğimiz var karşımızda. Sade yeşil, çok canlı bir yeşil. Evet, oldukça rahat bir gömlek. Evet, düğmeli gördüğünüz gibi. Bu gömleğimizin indirimli peşin fiyatı iki yüz seksen, indirimli taksitli fiyatı üç yüz on bir.
Mutluluğu paylaş.
Ve bir başka gömleğimiz arkadaşlar, kısa kollu bir gömlek modelimiz. Yanlarda minik yırtmaçları mevcut ve yakalı güzel sade bir gömlek. Evet, bu gömleğimizin indirimli peşin fiyatı iki yüz seksen, indirimli peşin fiyatı üç yüz on bir. İndirimli taksiti fiyatı üç yüz on bir. Ve yine güzel bir gömlek modelimiz var.
Lütfen özel eşyalarınızı yanınızdan ayırmayınız.
Kolu bu şekilde katlanmış, kısa, üzerinden kemerli ve düğmeli, yakası düğmeli, güzel bir gömlek modeli.
Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Evet, bu gömleğimizin indirimli peşin fiyatı üç yüz, indirimli taksitli fiyatı üç yüz otuz üç. Ve uzun kollu bir gömleğimiz. Şöyle bir görün. Kol ağızları lastikli. Evet, yakası bağcıklı güzel bir gömlek modelimiz. Evet, bu gömleğimizin indirimli peşin fiyatı üç yüz altmış, indirimli taksitli fiyatı dört yüz. Evet arkadaşlar, güzel bir tunik modelimiz mevcut. Evet, tuniğimiz tamamıyla düğmeli. Tabii ki uzun kollu ve çift düğmesi mevcut. Biri kapatmak için, biri süs için. Evet, gördüğünüz gibi bağcıkları da mevcut. Evet, bağcıklı bir tunik modelimiz.
Bu tuniğimizin peşin fiyatı altı yüz, taksitli fiyatı altı yüz altmış altı lira. Evet, kırmızı renkli güzel bir tuniğimiz mevcut arkadaşlar. Bu tuniğimiz yine uzun kollu. Kolunun üzerinde şöyle bir şerit, kemerli şerit mevcut. Ayrıca şeritimiz şurada düğmeyle kapatılmış ve kol ağzı da tek düğmeli, metal düğmeli. Evet. Arkası önünden bir parmak ya da iki parmak uzun ve yanlarda minik yırtmaçları mevcut bu tuniğimizin. Tuniğimizin indirimli peşin fiyatı dört yüz elli. Evet, dört yüz elli. Taksitli fiyatı beş yüz. Ve yine güzel bir tunik modelimiz mevcut arkadaşlar. Baskı desenli, birkaç renkten oluşmuş güzel bir tunik modelimiz. Evet, kol ağzı gördüğünüz gibi tek düğmeli. Kolu biraz bol arkadaşlar. Bol kesim olmuş kolu da. Gördüğünüz gibi şurada büzüştürülerek kapatılmış. Dolayısıyla son derece rahat bir tunik modeli, oldukça da uzun bir tunik. Yanlarda hafif şöyle oval gelmiş. Evet, ön kısmı komple düğmeli. Evet, tuniğimizin peşin fiyatı beş yüz, taksitli fiyatı beş yüz elli beş. Evet, rahat rahat giyebileceğiniz yaz için güzel bir şort modeli mevcut arkadaşlar. Cepleri var. Evet, birer tane yanlarda pilesi mevcut. Arkası komple lastikli. Şortumuzun peşin fiyatı üç yüz otuz, taksitli fiyatı üç yüz altmış yedi. Evet, bir başka şort modelimiz arkadaşlar.
Numaranla kayıt ol ve L C Waikiki fırsatlar dünyasına adım at.
Evet, bir başka şort modelimiz. Bu şortumuzun cepleri mevcut. Beli lastikli ve bağcıklı. Evet, şortumuzun peşin fiyatı üç yüz altmış, taksitli fiyatı dört yüz.